Merhaba canlar. Madımak insanlık tarihinin bilinen en uzun yangınıdır. Biz bu yangının dumanıyla, külüyle, acısıyla boğuşurken kendinden yok etmeye kurgulanmış beyinler de hiç durmadı. Yaralarımızı bir kez daha kanattılar. Zaman aşımı yetmedi, koruyup kollamakla kalmadılar, katilleri sessizce sokaklara saldılar. Öfkemiz büyüyor. Hak ve hakikat arayışımız sürüyor, sürecek. Bugünlerde çok daha net ve açıkça görüyoruz ki iki Temmuz bin dokuz yüz doksan üç günü Sivas Madımak Oteli'ni kuşatan akıl, bugün Suriye'de Alevi soykırımını yapanlarla aynı akıldır. Onlar koskoca bir coğrafyayı karanlığa mahkum etmek için her türlü barbarca, canice ve alçakça katliamlar, tecavüzler, yağmalar yapmayı görev edinenler, biz Aleviler, ötekileştirilenler ve tüm inanç kimliklere sahip halklar olarak bu barbarlara teslim olmadık, olmayacağız. Koçgiri'de, Dersim'de, Maraş'ta, Çorum'da, Malatya'da, Madımak'ta, Gazi'de, Gezi'de, Suruç'ta, Roboski'de ve Ankara Garı'nda ve Suriye'de sayısız katliamlara, soykırım yapanlara bizi yok edemediler, edemeyecekler.
Kara duman, dumanın içinde imam görünür. Abbas at üstünde vermiyor aman, Yezid'in askeri yaman yürünür. Hal böyle böyle var pire söyle, pirim Mecnun olmuş, ben olam Leyla, ben olam Leyla uyoy. Pir de benim gibi yürüttüm. Sen merhamet eyle lebbi balım yar, yüreğimi ceviz gibi çürüttüm. Senin aşkın büktü kaddi dalımı, çektirme cefalar yandırma. Çektirme cefalar yandırma nara. Yitirdim aklımı kaldım divana. Köşeyi Vahdet'te koyma.